Hey hak! Yıktık perdeyi, eyledik viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen. Burası ne güzel bir alan. Alanın güzelliği tüm insanlara, insanların güzelliği de alana yansımış. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Hacı Ayvaz. Bana dostlarım Hacivat derler. Bir de kadim dostum Karagöz var. Karagöz hoş geldin.
Vay köftör, neyi boş vermişim ya, Allah Allah.
Karagöz'üm ne olursun Antalya'da bari beni doğru anla. Boş vermişsin demedim. Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin dedim.
Vay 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 köftör. Ne sefası ya, ben kendim geldim, zor geldim Allah Allah.
Karagöz'üm sefa değil. Yani buraya gelmekle ne iyi etmişsin onu söyledim.
Ee, iyi edeceğim tabii. Hanım ağam bizi davet etmiş ya. Gelmez olur muyum hiç? Senin hatırına değil, hanım ağamın hatırına geldim.
Anlaşıldı, anlaşıldı Karagöz Efendi. Bundan sonra hanıma nerede sen oradasın o zaman.
Ee tabii. Sen de getiririm ama ona göre bak ha.
Tamam Karagöz'üm, sen ne dersen öyle olsun.
Tamam köftör, hemen gel peşimden, tamam mı?
Tamam Karagöz'üm, Antalya'nın havası nasıl?
Hanım ağamın havası çok güzel. O zaman Antalya'nın havası da güzeldir ya, vallahi Allah.
Ya Karagöz'üm şöyle bir bak, gök mavi, bulutlar beyaz, Karagöz simsiyah.
Lan köftör, şimdi pataklarım seni, ona göre bak ha.
Yok yok Karagöz'üm, ben sana bir, bir bilmece sorayım hemen.
Bilmece soruyor. Hep bana soruyorsun ya vallahi Allah.
E Karagöz'üm benim işim sana soru sormak.
E o zaman sor hadi bakalım.
Karagöz Efendi, çın çınlı hamam kubbesi tamam, bir gelin aldım babası imam.
Vay çocuğun kubbesi tamam, bir gelin aldım babasıyım vay. Vay vay. Buldum hacı hocam.
Neyi buldun, suyun kaldırma kuvvetini mi?
Ya bilmecenin cevabını buldum Allah Allah.
Neymiş söyle bakalım.
Ee, bizim mahallenin memanın kızı.
Yok, sizin mahallenin mezininin kızı.
E tamam olsun, ne fark eder oğlum.
Yok, bilemedin Karagöz'üm.
Ya nasıl bilemedim?
Ya bu bize zamanı gösterir.
Zamanı gösterir. Allah Allah, zamanı gösterir. Ay zamanı gösterir. Ne olabilir ya Allah Allah Allah.
Bilemedin Karagöz'üm.
Bilemedim.
Cevap saatti, saat.
Saat miydi? Vay köftör, tam söyleyecektim ama.
Ey Karagöz'üm, Güney Haberci T V'ye çok teşekkür ederim. Onların fazla vaktini almayalım.
Ya estağfurullah.
Onlara iyi yayınlar dileyelim.
Biz size çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir gösteri izlettiniz sevgili izleyicilerimize.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler diliyorum size.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi yayınlar.
İyi yayınlar. Sağ olun.